Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile videosu çekeceğim. <clears throat> Birazcık kutu açacağız işte arkadaşlar. Bayağı bir şeyler var. 2900 cevherim var. Bu arada kadro normalde böyle değil de. Durun ben bir kadroyu adam akıllı hale getireyim. Şurada Beckham olsun. Müzik. Kadrom çok iyi değil ama arkadaşlar. Çok da kötü değil yani diye düşünüyorum. Şimdi şuraya sol beke Robinson'umuzu koyalım. Dükkanda da birazcık adam satılsa çok iyi olacak aslında. Ben dükkana sürekli sınırlı adamları koyuyorum da son zamanlarda hiç adam satılmıyor. Neyse, top kadrom normalde 105 iken şuraya da Moreno'yu koyduğumuz zaman tamam, 105 gene görüyor. Neyse, bizim amacımız şimdi burayla değil. Biz buraya bir girelim. Öncelikle hızlısından anaya bir gelelim. Ödül puanlarına tıklayalım. Kaç ödül puanımız var? 11.475. Bir tane 90 artılık oyuncumuzu alalım o zaman buradan. Önce şuradan 200.000 jetonumuzu alalım. Şimdi bir tane basıyorum. Geliyor. A grubu. Ve bakalım kim gelecek. İnşallah Ekvador, Valencia mı geliyor? Ha yok. Valencia, Gruezo geldi. Ya kötü geldi bu arada. Baya kötü geldi. Neyse devam et diyelim. Şu kalan 2900'den bir kısmıyla 150 binlik şey mi alsam yoksa burasını açarız. Şimdi 1 milyon 500 bilmem kaç bir şeyimiz var. Bir de burada 11 tane açılacak kutumuz var. Önce şunları yavaş yavaş açmaya başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben bunu patlatıyorum. Bir de var ya, güzel bir şey çıkarsa çok sevineceğim. Sürekli buradan jeton çıkıyor diyecektim. Gene jeton çıktı ya. 2 tane kaldı yani. O kadar açtım ben. 2 tane daha çıkarsa daha fazla çıkmayacak. Sürekli jeton çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. 70 üzeri oyuncular. Tamam. 71 Cavallari. Baston ve Preciado. Arkadaşlar bu arada sizce Dünya Kupası şampiyonu kim olacak? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi 9 tane açacağız. Neler çıkabilir? Beceri geliştirici zaten net gelir. Bir tane 90'lık oyuncu, bir de 1500 cevher alırsak müthiş olur. Bak 1500 cevher alırsak zaten bir ayrı müthiş olur. İnşallah 1500 cevher alırız. Diyoruz ve açıyoruz. Tamam, dandik bir şey çıkacak. Oy, en sonunda deviriş geldi. O iyi. Çok iyi değil de yani iş yapar. 8 tane kaldı. Bir tanesine şu 109'luk Bergkamp gelse var ya. 50 bin jeton.
Hadi be, 1500 jeton ya da 90 artı oyuncu ver. Lütfen. Yes! 1500 cevheri verdi. Tamam. Bir de 90 artı oyuncu verirse var ya çok iyi olur. Cidden çok iyi olur. Hadi lütfen. Abi. Beceri şeyinden verme ya. İşimize yaramıyor hiç. Adam akılda vermiyor ki, 5 tane falan veriyor. 5-5 veriyor. Orta saha derece üyesi işimize yarar. Beceriden iyidir. Şimdi sıfırlayamıyoruz tabii ki. 3 tane kaldı. Bir tane 90 oyuncu versin lütfen. Oho. Armut gibi oyuncular çıkıyor. Hadi. Bismillah. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Gelecek mi? Oha vallahi geldi 90'lık oyuncu. Galler. Ya Galler'e gitme ya. Yani Ramsey geldi, Ramsey. Yok Ramsey evet. Bende vardı zaten Ramsey. 2 milyon lira. İyi para. 90'lık oyuncu da gitti. Şimdi bana sorarsanız yenileyelim. Ücretsiz bir tane yenileyelim. Tek atabilecek miyiz 90'lık oyuncuya? Tabii ki de hayır. Ama bir tane açalım biz gene de. Videonun amacı bu sonuçta. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Geleceğim şimdi. <clears throat> Geldim arkadaşlar. 4415 tane şeyimiz var. Elmas, cevher. Ücretsiz paket varmış. Açalım. Beleş paket beleş pakettir. Bir tane reaksiyon verdi. İnsan bari başka bir şey verir. Bir tane reaksiyon verir. Şimdi asıl olaya geliyoruz. Bu arada bunu da alabiliyoruz da hiç gerek yok. Buna 5000 lira vereceğime giderim buradan bunu alırım. Haydi bismillah diyoruz, patlatıyoruz. Bakalım ne gelecek. Ana vermedi ya. 90 üzeri nasıl vermez abi, delireceğim. Çıkan şeylere bak. Ya. Neyse bundan net 100 üzeri geliyor. Bir Harry Kane, bir Koulibaly falan filan gelir mi? Bakalım nereye gidecek. Hadi bismillah. Amerika'ya gidiyor. Sanki Amerika'da 102'lik oyuncu var diye. Görmüşsün ama. 101'lik Zimmerman. 4,5 milyon piyasa değeri. 101'lik Zimmerman. En kötüsü değil. En kötülerden birisi de en kötüsü değil. Bakalım çıkma ihtimali kaçmış. Allah.
100 altının çıkma ihtimali %1'den azmış, bayağı az. Şimdi 1915 cevherimiz var. Bundan bir şey almıyor mu? Oy, şundan 5000 tane çıksa var ya. Çok iyi olur da. Bu riske gireyim mi ya? 5000 tane çıksa %100 kar. Ama 50 tane çıkarsa ne yapacağız? 1500 cevher versem mi? Valla zaten bol bol cevher kasıyorum deyip ben veresim geliyor şu anda. Çünkü program fişleri bayağı lazım bir şey arkadaşlar. Zarar. Bayağı işimize yarar yani bunlar. Abi veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. 150 tanecik verdi. Kazıklandık. Resmen kazıklandık. Neyse, cebimizde halen 415 lira var. 415. Zaten kolayca cevher kasılıyor. Görev de yapmışız. Şunları da alalım. Buradan da cevher geldi. Her gün 200-300 tane cevher geliyor. Bir de o sandıktan çıkarsa. Neyse, şimdi 4 tane açacağız herhalde şeyden. Ya da aklıma gelse söylesem. Ha, bundan 4 tane açacağız. Şimdi cevher verirse %100 kar. Program oyuncusu artı 80 verirse iyi. Şu artı 96'dan verirse iyi. Diğerlerinin hepsi benim için şu anda kötü. Bir tane versin en azından. Bu saydıklarımdan bir tanesinden verse yeter artar. 72'lik verdi. Bak bu da çok kötü değil. Oy, Ruben Dias. Ruben Dias iyidir. 190 bin liracık. Dayı satılmıyor. Ya var mı şu jetonu ya? Vallahi jetondan bıktım ya. Hep sürekli 50 bin jeton verip verip duruyor ya. Oy bak bu güzel geldi. Harbiden güzel geldi. Hakkını yemeyelim. <clears throat> Gayet iyi verdi yani, bu kötü değil bence. Hadi bismillah. Gene aynı şeyden veriyorsun ya. Tamam kötü değildi dedik. Hemen aynı şeyden verdi. Buralarda bir şey yok. Bir dakika, bu ne? 500 beceri geliştiricisi iyiymiş. Şimdi anaya gelelim be. Burada görevler mi vardı? Ne vardı? Aynen öyle. Şimdi bunu toplasak ne veriyor? Bir 800 tane veriyor. Tamam, işimize yarar. Başka yaptığımız var mı? Oy, 50 tane müdahaleler. Buradan da 800 geliyor. Tamam, gayet iyi. Şu şeyi de alacağım ha. Hadi aklıma gelse söylesem. Heh. Vidic'i alırım büyük ihtimal.
Rahat cana. Aa, forvet görev, pas görevi hepsi olmuş, bir dakika. Bir dakika, ne oluyor? Bayağı bir şey olmuş. Forvet tamamlandı, pas. Pastan da 1500 lira. Temiz para. Harbiden temiz para. Mis gibi. Son iki görev kalmış. Forvet bileti. Ne diyor bu? Bir kişi ilerlemesi kazanmak için FIFA World Cup'ı günlük görevleri tamamla. Ne kadar ilerlersen ödül o kadar iyi olur. Ödül almak ilerlemeni sıfırlar. Oy. 3200 cevher veriyor şu anda bize galiba. Alayım mı? Bence al ve sıfırla diyelim. Alıp sıfırlaması 450 zımbırtı mı? Yok abi, ben niye vereyim ya? Beleş zannediyorduk abi, böyle bir şey olmaz. Ben de bir beleş zannettim. Gaza geldim yani. Neyse. Şimdi bayağı bir ödül puanı verdi. Onlarla ilerleme yaparız. Şimdi neredeydik? Nereden giriyorduk oraya? Ha, buradan giriyorduk. Kaç ödül puanı? Bir dakika, 5000'lik oyuncu alabiliriz. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ama bakın burada ne var arkadaşlar? 400 puan var. Şunu bir alalım. Harbi diyorum, şunu bir alalım. 400 puan bayağı işimize yarar çünkü. 150 bin cevher. O da iyi. Veriyorum 3000 lirayı. 400 puanımızı alalım buradan. Oy. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Burada 70 üzeri 8 tane. Neyse, şimdi burayla bir işimiz kalmadı artık. 1 milyon 969 bin liramız var. Hiç durmadan kutu açıyorum arkadaşlar bu videoda. Aslında daha çok açacaktım da video çok geçe kalıyor. Şimdi 4 tane daha patlatıyoruz. Hadi bismillah. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Eğer güzel beğenilirse bundan bir tane daha çekerim. Çok uzun sürmüyor yapması. Bu kadar biriktirmesi. C bilmem ne. Burjic falan filan. Bunlardan para topladık. Şimdi 1 milyon 969 milyonum var aslında. Güzel şeyler alınabilir. Şut mut verme abi şunlardan ya. Bir tane 90'lık oyuncu var lütfen. Hiç bana 100 üzeri sadece bir oyuncum var arkadaşlar. Yüzlük var da 100 üzeri o yeni çıkan oyuncu ilk defa çıkıyor. Ben de başka oyun dışında kadromda da hiç 100 üzeri oyuncu yok. Hiç kutulardan da 100 üzeri çıkmadı. Yüzlük Gullit var, yüzlük Beckham var da 101'lik falan hiç adam yoktu. İlk defa çıktı. Şimdi 425 bir şeye hiçbir şey almıyor zaten. Buralarda ilerliyorum. Kasılıyoruz yani bayağı. Şimdi o yeni çıkan adam stoperdi değil mi? Onu bir Moreno yerine koyalım. Moreno yerine koyalım onu. Uy, bayağı da iyi oldu.
Bakalım. Stoper de artı 2 veriyor ama. Bunun becerisi neymiş onu geliştirelim. Yoksa Moreno daha güçlü. Bilgiler. Zitterman müdahale. Tamam, hemen yükselt yükselt yükselt. Paraları boşuna mı kazandık? Hemen yükselt. Şu umurumuzda değil paralar. Bunu 6. level'e kadar getirelim. Zaten daha yükseltemiyor. Şimdi genimiz 105. Zimmerman var falan filan. Bu arada şuraya stopere koyamam vardı eskiden de. Şimdi Moreno'yu koyalım. 106 gen olabilecek miyiz acaba? Merak ediyorum. Peki. Şuraya Ferri'ye eklersem 106 gen olur muyuz? Hadi bismillah. Olmadı. Peki. Koeman'ı eklersem olur muyuz? Düşebiliriz ha. Düşürür çünkü bu oyun bazen. Bunu eklersek olur muyuz? Ronaldo var bu arada arkadaşlar bende. Cristiano Ronaldo. 90'lık. Hiç değerli değil de. Ya satış olarak hiç değerli değil de iyi iş yapıyordu eskiden. Benim onu oynattığı zaman iyi iş yapıyordu. Salman'ı koymuyorum. Tamam böyle iyi. Öner dediğimizde ne kadar düşüyor? 103'e kadar düşüyor. Çıkar şundan, çıkar çıkar çıkar. Değiştir. Koeman'ı değiştir hemen. Ronaldo'yu da değiştir. Tamam. 104 gen olduk. Salman'ı da değiştirirsek tam olacak. Hatta şey yapalım. Salman'ı değiştirdik olmayacak. Aynen. Ne lan bunları? Brozo'yla Koeman'ı değiştirsek olur. Heh. Tamam. Şimdi 2 milyonu biz boşuna kasmadık. Tabii ki bir oyuncu falan filan alırız. Onun dışında şurada şunu yükseltelim bu arada. Bayağı işimize yarayacak. Artı bir gen verecek onların ikisine de. Tamam, bu bayağı işimize yaradı. Yakında 106 gen bulalım da pazara bir girelim bakalım. Pazara bir girelim. 2 milyona ne var? Burada hiçbir şey yok. Şimdi arama desek. Genel reytingi 90 95 yapsak. Allah 150 yaptım az. 95 yapsak. Neler var? Gayet iyi de oyuncular var ha. Zanetti falan filan. Zanetti alacak paramız yok da. Şu anda bize 95'lik oyuncu lazım mı derseniz değil. Vallahi o yüzden ben gideceğim. Bu arada Attila Szalai falan filan var. Genel reytingi 99 ile Çok da yükseltmiyorum. Yükseltirsek çok pahalı kişiler çıkıyor. 100. 99 ile 100 arası oyunculara bakalım. Şimdi 2 milyonumuz var. Lampard'a bak. 15 milyon. Al Haydos 3 milyon. Estupne 3 milyon. Pedro 6 milyon. Bunlar çok pahalı oyuncular. Vallahi hiçbirine paramız yetmiyor galiba. Zaten çok da önemli değil. Ben paraların çoğuyla ya güzel bir oyuncu bulursam alırım. Ucuza. Çoğuyla da beceri geliştiririm yani onun dışında. Bu arada cidden şu rölantiyi yükseltelim bari. Bazı becerilerimizi yükseltelim ya. Hazır sizinle birlikte hepsini 6. level yapıyorum. 6, 6, 6, 6, 5. 5'te kalmış. Onun leveli yok. Bitiricilik 6 yap. Bunları yükseltelim. Bunlar bayağı önemli. Bayağı gen falan arttırıyor. Hedef oyuncu yükselt. Eğer de ileride bir gün bu becerileri sahip oyuncularımız olursa hemen genleri yüksek bir şekilde olsunlar. Para düştü 1 milyon 600'e kadar. Yapmasak mı lan? O kadar da çok yapmasam mı ya? Süratı 5'te bırakacağım. 6 yapmayacağım ya. 5 yapalım. 6 çok pahalı para götürüyor. 50 bin lira götürüyor. Sürat 5. Uzaktan şut 1 bu. Hemen yükselt. Uzaktan şuta hiç basmamışım. Bir tane daha. Son bir tane daha basayım. Tamam. Rölanti falan filan. Geç bunları. Top sürme de bir level. Şuna da hemen basalım. Ben kadromu gitgide geliştiriyorum arkadaşlar. Her gün bir tane 90'lık oyuncu geliyor. O az önceki açtığımız cevherle açtığımız kutular var ya, içinden 101'lik adam çıkan. Onlardan gelse onlardan tekrar açacağım da gelmezler herhalde bir daha. Cevherleri onlar için biriktirmiştim. Çünkü onlar bayağı iyi. Ben onların ilk baştakileri hiç video çekmeden açtım. Çok iyi şeyler çıktı. Hem bir de uygun fiyat. Yani FIFA'nın fiyatlarına göre güzel bence. Zaten şu yeni gelen etkinlikte bir tane 1500 taş çıkarsa yetiyor. Açma. Bir de 125 şeye alınan bir tane vardı. 125 cevheri alınan bir tane vardı. Onu da açtım ben. Ama video çekmedim. Neyse hepsi yükseldi. Daha ne kadar yükselteceğiz ya. Boş ver. Şimdi. Neyse buraya boş verin.
<clears throat> Arkadaşlar, lige gelmek istiyorsanız gelin. Adı biraz şey ama garip ama gelmek istiyorsanız gelin, adı böyle. Burada gen 102 olarak gözüküyor ama ben de bilmiyorum söyleyeyim. Şöyle son olarak mağazaya 425 zümrüt'e güzel bir şey var mı diye bakalım. Ondan sonra da kapatır gideriz. For bileti premium. Şimdi onları geç. FIFA World Cup. Zaten güzel şeylerin hepsi FIFA World Cup'ta. Diğerlerinin hepsi çok kötü şeyler var. İşe yarayacak hiçbir şey yok diğerlerinde. Neyse, burada da şimdi yarayacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.